Arkadaşlar bugün Kuşadası Değirmendere Mahallesi'ndeyiz. Merkezin en merkezi yerinde size bir villa tanıtmaya çalışacağız. Burada fiyatlar 27 milyon TL, 27 milyon TL'den başlıyor dedik. Arsaları 500 metrekare. Bölgede doğal gaz da var. Merkezin en merkezi yerinde bir arsadan bahsetmeye çalıştık. Bahçe alanı oldukça fazladır. Hani Didim'de evler tanıtınca işte betona boğdunuz diyenlerin sistemlerini haklı kılacak pozisyonda bir şey ifade edeceğim. Buralarda bahçeler daha büyük bırakılmış. Evin çok artıları var. Gerçekten harika bir ev ve önünde bu alanda güney batı cepheli 50 metrekare bir havuzumuz var arkadaşlar. Etrafta da palmiye ağaçlarıyla süslenmiş. Bakın duvarlara da mermerler yapılmış. Üstünde de perfojeler. Ev full akıllı bir evdir. Bölgede doğal gaz da var. Yerden ısıtmalı. Binanın dış cephesinde mozaik püskürtmeler var. Taşlar var, kompozitler var, betonpanlar var. Diğer cepheyi göstereceğim size. Dış cephe kaplamada ne var dedik? Kaplamada ne var dedik? Mozaik püskürtmeler, taşlar, kompozitler ve betonpanlar yapılmış dedik arkadaşlar. 27 milyon TL'den başlayan fiyatlarla bahçe alanı oldukça geniş. Havuzu zaten 50 metrekare dedik. Bahçelere bir daha mermer kaplamalar yapılmış. Sonra akşam vakti çekmiş olsaydık daha verimli olurdu. Daha göze hoş gelirdi. Güneşi karşımıza aldık. Sabahın seherinde çekim yapıyoruz. Evet, bu sürgülü kapı efendim mutfaktan bu alana çıkılıyor. Bakın bu terasın üstü orijinal, sonradan yapma eklenti falan değildir. Bu teras zaten bir ömre bedel. Burada insan gençleşir. Doğramalar, dış doğramalar Linea Rosso'dur. Burada da süsleme yapmışlar arkadaşlar. Altında da ledler var. Göze hoş gelir. Bu süslemeleri gösterebildin mi buraları? Buralarda bir göster. Dış cephede arkadaşlar. Bakın üstü cam, altında da böyle beyaz taşlar koymuşlar. Burayı da söyledik. Ve devamında salondan tekrar Linea Rosso doğramalar var arkadaşlar. Bu alan tekrar güzel mi güzel. Bunlar taşıyıcı kolon. Statik anlamda tuğla başka bir şey değil. Taşıyıcı kolonlarda gösterdik. Sonra bahçeyi gösteriyoruz. Yani betona boğmamışlar dedik. Tam beklediğiniz halinizdeki ev. Arkadaşlar bu zeytin ağaçlarının altında zaman uyarlı lambalar var. Bunlar da akşam vakti değişik bir ambinasyon yaratıyor. Eve başka bir güzellik veriyor. 27 milyondan başlayan fiyatlar dedik. Bakın tekrar bu siyah kuşak kompozittir, üstler betonpandır. Bu yapıştırma taşlar ve neydi bunlar? Mozaik püskürtmeler değil mi Can? Bunları da söyledik. 500 metrekare arsa içinde tek başına müstakil Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde.
İşte betona evleri boğdunuz diyenler için burada bahçe alanı oldukça geniş. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Otoparkı gösteriyoruz. Buraya iki araç rahatlıkla sığar. Otoparkı da gösterdik. Bahçelerde kullanılan kaplamalar bunlar mermerdir arkadaşlar. İşte başka bu taşlar ayrı bir heyecan vermiş. Bu beton panları da gösterdik. Bunlar beton panı andırıyor sanırsam. Bunlar başka menşeli beton pandan daha mı iyi? Evet, o da tartışılır. Geldik bahçenin devamını gösterelim. 500 metrekare arsa içinde Kuşadası Değirmendere Mahallesi'nde. Gelin yerinde ölçün, biçin. Harika evdir. Gerçekten mükemmel ev. Aradığınız evlerden bir ev dedik ve bu cepheden de evimizi kadrajımıza alalım. Sonra ya Allah bismillah başka yer çekeceğiz. Başka yer çekeceğiz. Evet, bu alanları tara, hepsini tara, böyle tomografisini çek evimizin. Ev iki katlıdır. Çatılar gizli çatıdır arkadaşlar. Çatılar gizli çatıdır. Yukarılarda çatının yanaklarına da güzel bir işçilik yapmışlar. Göze hoş gelir. Mozaik püskürtmeler var. İşte o taşlar daha asil duruyor. Bölgede doğal gaz da var. Yani her şey var. Kuşadası'nın işte Değirmendere Mahallesi'nin en merkezi yerinde ve çelik kapıya girmeden önce burada da bir alan var. Güzel yapmışlar. Bakın su giderini de buraya bırakmışlar. Şimdi binada enerji kimlik belgesi var. Binada yok yok. O yüzden burası da güzel memleketimizin güzel adreslerinde Kuşadası'ndayız. Kuşların adası. Ve merhaba ev, merhaba ev. Şimdi geldik arkadaşlar. Geldik de nereye geldik? Can böyle direkt içeri gel. Gel. Şimdi mutfağı bir betimleyelim. Doğramalar Linea Rosso arkadaşlar. Linea Rosso. Bunlar kaliteli, pahalıdır. O plastik PVC doğramalarından değildir. Bölgede doğal gaz var. Zaten yerden ısıtmanın altyapısı da var. Yani ne yapacaksınız? Her şey haphazır. Yerden ısıtma sağlanır. Televizyon ünitesi burada. Burada da güzel aksesuarlar yapmışlar. Bir vazoda içine aydınlatmalar koymuşlar. Tavandaki spotlar gayet güzel. Sonra yüzümüzü çevirdik. Çevirdik, mutfağa geldik. Bakın orijinal ada mutfağı bu. Burada ocak var. Bu da dablumbazı çekiyor arkadaşlar. Ada mutfağımız bu. Sırasıyla burada ne var? Mikrodalga var. Üstte de terekler yapmışlar. Böyle katmanlı yukarıya çıkıyor. Burası bulaşık makinesi yıkama yeri. Burası da buzdolabı. Devamında da işte kettle vesaire. Duvarlarda bir daha aynalar var. Burada amacına uygun değişik kullanabilirsiniz. Pis, pis, pis. Ve kapının hemen arkasında bir tane aynalı vestiyer var. Aynalı kemer, ince bele dar gele. Burası da bir vestiyerimiz. Merdiven de yukarı çıkıyor. Sonra git o odanın içinde bir salonda tesvirleyelim. Evet, 27 milyon TL. Ya bu kedi bizi sevdi. Ne bu?
Kuşadası'nın kedisi bile misafirperverse acaba adalılar nasıldır? Bizim ofisimiz var ya burada arkadaşlar. Ahmet buradadır. Kendisi de Erzincanlı. Benim de toprağım, iki gözüm. O burayı idare ediyor. Bizim gibi onun o biraz utangaçtır. Video çekmiyor. Biz adaya geldik mi video çekiyoruz. Günün birinde bizden portföy isterseniz ev falan da zaten Ahmet sizinle ilgilenecek. Onu da beyan edeyim. Ve değerli arkadaşlar salonda bu. İşte burada bir daha bir eylemler yapmışlar. Aynalar, kaplamalar. Burayı gösterdin değil mi? Burayı da gösterdikten sonra bu taraftan da bahsedelim. Bunlar neyin nesiyse bu süslemeler de yapılmış. Zemin katta bir oda var. Onu da göstereceğiz. Ve merdivenimiz çok rahat. Duvarlara bir daha kaplamalar yapmışlar. Bu merdiven altına da bir daha böyle bir botanik bahçeyi andıran, şenlendiren bir atmosfer yapmışlar. O odaya bakalım. Ve arkadaşlar bu da etti bizim birinci odamız. Zemin kattaki odamız. Zemin katta birinci odamız. Yerden ısıtma var. Evet, birinci odamız bu. Banyoyu da göstereceğiz. Sonra ne yapacağız? Balkonlara çıkıp balkonlar ile mutfak ve odaların bağlantılarını göstereceğiz. Bu da zemin kattaki banyomuz arkadaşlar. Çok rahat. Yani burada işçilik daha muazzam. Yani bunu Didim'de de tanıtıyoruz ama Didim'de de güzel yerler var. Fakat burası daha daha güzel. Camı ta aşağıya kadar indirmişler. Şimdi çık dışarıya, şu mutfağın balkonunu göster. Tam göstereceğiz. Evet, tam göstereceğiz. Muhterem arkadaşlar, biz de istersen oradan kadrajımızı alalım. Sevgili arkadaşlar, şuradan böyle bu terası gösterip, evet sana zahmet, şu terası gösterip salona doğru, yani mutfağa doğru gireceğiz. Sonra salona, sonra odaya, sonra da yukarı çıkacağız. Bakın tekrar size göstermeye çalışıyoruz. Biz de yoruluyoruz neticede, biz de beşeriz, etle kemikten yaratılmışız. Biz de siz iyi anlayasınız diye kendimizi yoruyoruz. Mesela buradan çıktık. Bu mutfak, salon, işte diğer salonun devamı diğer tarafta, bu alana çıkılıyor. Şimdi geldik, bakın geldik, bu alan bir daha var. Çok güzel tasarlanmış yani. Gerçekten proje çok güzel. Arsa da elverişli olunca tadından doyum olmaz bir proje yapılmış arkadaşlar. Evet, şimdi döndük, bakın şu anda zemin kattayız. Daha üst kata çıkacağız. Buralar böyle tasarlanmış ve çıkıyoruz şimdi yukarı. Yani biz size sanki siz bu evi 10 defa gelmiş görmüşsünüz gibi size sunum yapıyoruz. Ve bunlar da lake kaplamadır. Bakın bazen biri balon, başka menşeli ürünlerle duvarları bir şey yapıyor ya, kaplıyor. Bunlar orijinal ve doğramalar da Linea Rosso. Bu Linea Rosso'ya dilim alıştı. Gel pişik gel. Gel pisi pisi. Ya bu kedi bizi sevmeye başladı Can.
Ve zemin üstü birinci katta çıktık. Kuşadası Değirmendere. Fiyatlar 27 milyon. 27 milyon. Az daha 27 500 diyecektim. 27 milyon. Evi güzel görünce üstüne ben de 500 koymak istiyorum. Ve bu merdiven kovası. Sonra geldik. İkinci odaya bakacağız. İkinci odaya bakacağız. Bakın ikinci oda merhaba dedik. Bu taraf ayrı bir giyinme kabini, devamında banyo var. Abi diyor ki Muammer Kaddafi gibi gözlükleri hiç çıkarmıyor. Gözlükleri çıkarayım. Evet. Bu giyinme kabini arkadaşlar. Ledler, metler var içinde, oturma alanı ve banyoyu gösterelim. Sonra da aheste aheste iki odayı göstereceğiz. Sonra başka yer çekeceğiz. Değil mi kedi? Evet. Ve orayı da gösterdik. Geldik muhterem arkadaşlar. Muhterem, ey muhterem. Tam bu örnek ev olacak ya yani. Şimdi bizimkiler döşeyecek burayı örnek ev yapacaklar diye devamında bunlar eşyalar tamamlanacak. Yani eşyalı değil bu ev. Yani ben size söyleyeyim. Bura örnek ev olarak showroomluk ya da örnek ev ilginizi çeksin diye süslenecek. Bu da ikinci oda arkadaşlar. Yatak başları böyle kadifeli madifeli bir şeyler. Tekrar aynalar. Burası da bakım yeri. İşte buradan giyinince burada kıyafetini kontrol et, kravatını tak. Önünde de geniş bir balkon var. Sineklikler var. Ondan sonra dedik bölgede doğal gaz var. Arsası 500 metrekare. Zaten biz bunun bütün lamlamelini, bütün nasıl yani bütün bilim adamlarını bir araya getirsek, size anlatsa siz yine diyeceksiniz ben görmeden almayacağım. O yüzden görüp öyle alın arkadaşlar. Bu infodur. Evet, şimdi bu da üçüncü oda. Ne güzel tasarılar yapmışlar. Üçüncü odayı gösteriyoruz. Önünde bir daha balkonu var. Muhterem arkadaşlar, evet. Bu da üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Üçüncü odayı gösterdik. Sevgili Can, biraz öteye gitsen sana zahmet. Ötelerden Servet Kocakaya diyor ya. Ve bu odayı göstermiştik. Bak önündeki balkon daha şişman. Bu biraz daha zayıf bu balkon. İşte en son bu odayı göstereceğiz. Onun da balkonu böyle. Aşağıdaki terasları zaten gördünüz. Bu odanın balkonu da geniş. Ondan sonra dördüncü odayı göstereceğiz. Sonra da evet, sonra da bir banyo, bir oda daha göstereceğiz. Sonra bitecek. Ve geldik dördüncü oda. 27 milyondan başlayan fiyatlar. Eğer günün birinde Kuşadası'nda bir şey bakmak istiyorsanız size ışık hızıyla ben Ahmet veya Ahmet abi, bir Ahmet var benim ortağım, o benim küçüğümdür. Bir Ahmet abi daha var, o bizim büyüğümüzdür. İkisinin de ismi Ahmet. Ve arkadaşlar sonra bu da etti bizim dördüncü odamız. Dördüncü odayı da gösterdik. Geldik ıslanma yerine, banyoya geldik. O ne kadar güzel yapmışlar bunlar. Ve burası da bu katın ikinci banyosu değil mi Can? Evet. Odanın içinde bir banyo vardı.
Bu da ikinci banyo yaptı değil mi Can? Evet. Sevgili arkadaşlar, bu bir daha banyo. Aşağıda da bir banyo vardı. 4 oda 3 banyo. 4 oda 3 banyo. Efendime söyleyeyim. Salon, mutfak, arsası 500 metrekare. Bölgede doğal gaz var. Havuzu gayet güzel. Dış cephe uygulamalarını gördünüz. Vallahi durum bu arkadaşlar. Nasipse el getirir, yel getirir, sel getirir. Her şey getirir. Vitritiyeler Ege seramiğindir. Yani kaliteli. Bu tekrar bunlar Ege seramik, bunlar Artema. Elektrik, su, o malzemeleri falan kalitelidir arkadaşlar. Onları da size bahsetmeye çalıştık. Onlardan bahsetmeye çalıştık. Ben de bir şey hızlı konuşunca bir şey söylüyorum gidiyor, sonra cümleyi düzeltmeye çalışıyorum. Böyle takip edenler anlar. Ondan sonra durum bu. Saygılarımla iyi günler.